Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 21 Mart 2024 günlerden Perşembe. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam ediyorum. Paylaşacağım ilk olgu Malatya Yeşilyurt'ta. Orada tabii deprem mağduru kişiler konteyner kentte yaşıyormuş ve 7 yaşında bir kız çocuğu kaybolmuş. 15.49'da çocuk kayboldu diye ihbarda bulunulmuş ve 19.30'da da çocuk bulunmuş. Bu esnada da AC rumuzlu 4 tane suç kaydı olan birisinin çocuğun verdiği ifadelerden çocuğa cinsel istismarda bulunduğu ortaya konmuş ve şahıs da tutuklanmış. Şimdi burada valilik açıklama yapmış. Çünkü çocuk yoğun bakıma alındı, hani hayati tehlikesi var diye. Valiliğin yaptığı çok doğru. Zamanında ve yerinde kamuyu bilgilendirmede bulunmuş. Yazılı açıklama yapmış. Bu çok yerinde bir yaklaşım. Bunu Türk kamusu hiç yapmıyor. Yani zamanında kamu aydınlatılmıyor. Ondan sonrasında da çok sayıda spekülasyon ve bilgi kirliliği ortaya çıkıyor. Burada şimdi 15 yaş altında cinsel faaliyet yasağı var. AC'nin yaptığı büyük bir suç ve çocuğu hani kaçırmış, hürriyetinden alıkoymuş, cinsel istismarda bulunmuş. 18 yaşın altındaki çocuklarda ki 18 yaşın altı çocuk bu tür faaliyetlere cinsel istismar deniyor. 18 yaşını aşanlara cinsel saldırı ismi veriliyor. Ve demek ki ortada delil var ki adli tıbbın muayenesinden sonra şahıs da tutuklanmış. 7 yaşındaki çocuk bilgi nasıl verdi dersek 7 yaş her ne kadar küçük olsa da, çünkü bizim için 12 yaş genellikle bir fiilin kötülüğünü anlama yaşı. Burada çocuğun demek ki verdiği bilgiler yeterli bulundu ya da mobese kameraları vesaire de vardı ve AC'ye ulaşılıp tutuklanması sağlanmış. 15 yaş altında dediğim gibi cinsel faaliyet yasağı var. Ceza oldukça ağır. Bir de toplu yaşanılan bir yer olduğu için ceza daha da artacak. Yani AC çok ciddi bir ceza alacak. Çocuk da çocuk izlem merkezleri denen yerlerde muayene ediliyor ve değerlendirmesi yapılacak. Ve bundan sonrasında tabii psikolojik olarak destek verilmesi gerekiyor. Yaşadığı bu travmayı atlatabilsin diye. Acı bir olay. Bugün yine ülkenin değişik yerlerinde çok sayıda cinayet olgusu var ve kadına karşı şiddet olguları gene öne çıkmış vaziyette. Paylaşacağım vakka Antalya'nın Aksu ilçesinde, güzel bir ilçe. Sahibe Akdağ diye gençlik merkezinde çalışan 38 yaşında bir kadın var ve 3 çocukları var. Ercan Akdağ'la evli. Ercan Akdağ'la aralarında tartışma olmuş. Yani bir tartışma neticesinde Ercan Akdağ öfkeleniyor. Karısının kafasının arka kısmına keserle vuruyor ve kadın da ölüyor.
Şimdi Ercan Akdağ 3 çocuk annesini öldürmüş. Normalde şöyle bir hareket beklenir. Yani öfkelendim, eşime vurdum, öldü. Hani çok üzgünüm, pişmanım vesaire. Burada suçtan kurtulmaya çalışmış. Ve demiş ki eşim banyoda halı yıkıyordu. Sırt üstü taşı düşüp başının arka kısmını yere vurdu ve kafatası kırıldı ve o şekilde öldü demiş. Bu tabii ki hem 112 ekiplerinin muayenesiyle o bölgede bir kırık oluşur mu oluşmaz mı, hem de adli tıpın otopsisinde rahatlıkla ortaya konacak bir şey. Nitekim dava açılmış ve 112 ekibi, çünkü bu olay 29 Nisan 2023'te gerçekleşmiş, yani hemen yeni bir olay değil. 6 Mayıs'ta da kadın ölmüş, yani bir 7-8 gün yaşatılmış. Sonra 112 ekibi müdahalede bulunan paramedik deniyor onlara. Hastane öncesi acil sağlık hizmetleri, 2 yıllık eğitim alıyorlar. O çalışan mahkemede tanıklık yapmış ve demiş ki vücudunun her yerinde eski yeni morluklar da görmüştük müdahale ederken. Hani sigara yanığına benzer yanıklar da görmüştük. Kolunda eski yeni yaralar görmüştük ve genital bölgesinde de yanık görmüştük demiş. Yani kadının hani sistematik bir şiddete maruz kaldığını ifade eden bir durum olmuş. Antalya 5. Ağır Ceza'da yargılama başlamış. Ercan Akdağ ağırlaştırılmış müebbet hapisle yargılanacak. Öncesine ait o travma bulguları cezayı da arttırır. Ama 3 çocuk tabii burada şimdi hem annesiz kaldılar hem de baba çok uzun yıllar cezaevinde yatacak. Muhtemelen yaşlarına göre ya aile fertlerine ya Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bakım yurtlarına alınacaktır. Tam bir aile trajedisi olmuş açıkçası maalesef. Diğer bir acı haber Ağrı'nın Patnos ilçesinde M.Ö. Rumuzlu. Öldüğü için adını açık aslında basın yayın mensupları veriyordu ama burada vermemişler. Seyyar satıcılık yapan birisi var. Van nüfusuna kayıtlı, yani Van'dan Ağrı'ya gelmiş ve camide tüfekle intihar etti bilgisi var. Şimdi intihar haberlerini basın yayın organları pek vermek istemiyor. Hani insanlar kötü durumda ve intihar ediyorlar imajı olmasın diye. Bu iktidarın pek tercih ettiği bir şey değil. Ama burada tabii camide bir ölü olunca av tüfeğiyle vurulmuş şekilde hani cinayet vesaire olasılığı da olacağı için, ama caminin içinde de kamera vardır. Hani intihar belirtilmiş, haber olarak paylaşılmış ama fazla ayrıntıya verilmemiş. Açıkçası insanlar sıkıntılı, gergin ve intihar olayları da maalesef yaşanıyor.
Diğer bir acı olay da Ankara'nın Çankaya ilçesinde Çukurambar mevkiinde meydana gelmiş. Derya Çetinkaya diye iki çocuk annesi bir kadın ve 20 yıllık evliler Murat Çetinkaya ile. Murat Çetinkaya da kamuda işçi ve kadın evi terk etmiş. Şiddetli geçimsizlik nedeniyle eşinden ayrılmaya karar vermiş bir hafta evvel ama çocukları evde kaldığı için onları da görmeye gelmiş gece 23.30 ve muhtemelen o gece evde kalacak ama tabii adamla kadın arasında tartışma çıkınca adam kadını mutfaktan aldığı ekmek bıçağıyla boğazını keserek öldürmüş. Bir kadın cinayeti daha ama burada yasa dışı silah kullanımı söz konusu değil. Yani ateş, silah, tabanca yok. Mutfakta bir bıçak kullanılıyor, kestirici alet. Kadın öldükten sonra bu arada tabii çocuğun birisi de araya girmiş. O da yaralanmış ama hayatta kalmış. Kendini de 4. kattan atarak o da ölmüş. Yani Murat Çetinkaya da hayatını kaybetmiş. Şimdi bu ikili ölüm dediğimiz durum. Yani önce partnerin öldürülmesi cinayet, sonra şahsında işte bu acı, elem, pişmanlıkla kendini öldürmesi intihar. Şimdi bu kadın cinayetlerinde %25 oranında gözüküyor. Yani ikili ölüm. Halbuki deminki olguda aktardığımız o işte kafasının arka kısmına keserle vurulan olguda adam suçtan kurtulmaya çalışıyordu. Ve diyordu ki işte halı yıkarken banyoda kafasının üstüne düştü ve öyle öldü. Hani ben bir şey yapmadım diyordu. Halbuki şu an ağırlaştırılmış müebbet hapisle yargılanıyor. İnsanların davranışları çeşit çeşit. Kimisi suçunu kapamaya çalışıyor. Kimisi işte göğsünü gere gere işte ben namus nedeniyle partnerimi, karımı öldürdüm diyor. Birkaç gün evvel sanırım Batman'daydı. Bir adam gece birlikte yaşadığı kadını 02.30'da bir adamla birlikte iki kişiyi öldürdü. Sonra bugün bütün basın yayın organlarında hani herkes şaşırıyor. Şahıs yemek yemiş ve açıklama yapmış işte paşa paşa gideceğim, cezamı da çekeceğim. İki tane ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanacak. Çok ciddi ceza alacak haliyle. Hani o şimdi bir namus meselesiyle bunu yaptım diye kamuda yani sosyokültürel olarak bir destek de görecek. Hani namusunu temizlemişsin, doğru yapmışsın denecek cezaevinde. Burada da davranış farklı. Yani şahıs kaçmamış, işte kendini yaraladı ve öldü dememiş. Ben hani öldürdüm ve karşılığında da hani çok acı bir durum ve kendimi de öldürüyorum durumuna düşmüş. Dediğim gibi çeşit çeşit herkesin davranışı ama bir de şunu görüyoruz ki hep söylüyorum, Şubat 2023'te Orlando, Florida'da ben 30 dakikalık bir konuşma yaptım. Bu Türkiye'ye has bir şey. Yeni başladı. 4-5 senelik bir mevzu. Önce çocuklar öldürülüyor, sonrasında partner öldürülüyor, sonra da şahıs intihar ediyor.
Bu bir kitlesel felaket. Ben 10 tane olguyu aktardım Orlando'daki toplantıda ve dedim ki hani Türkiye'de yeni bir eğilim başlıyor. İnsanlar hani çok gergin ve sıkıntılı. Hani biz karı koca öldükten sonra çocuklar da geride kalırsa perişan olurlar diye değerlendirdikleri için önce çocukları katlediyorlar, sonra işte partneri, sonra da kendilerini öldürüyorlar diye sunum yaptım. Davranış bilimleriyle ilgili bir oturumdu ve tartışıldı bu. Bu öyle olmamış. Yani çocuk araya girdiği için yaralanmış ama ölümcül bir yarası yokmuş. Ama annesi şu an hayatını yitirdi. Babası da intihar ederek öldü. Burada işte tam bir öfke cinayeti söz konusu. Halbuki o anı atlatabilseler, o gerginliği geçirebilseler belki de bütün sorunlar kapanacak, kadın evine geri dönecek ve evlilikleri de belki devam edecek ama şu an karşımıza işte Ankara Çankaya Çukurambar mevkinde bir aile faciası diye çıktı ve ülke tarihinde acı bir olay olarak yerini aldı maalesef. Diğer bir olay Kayseri Develi'de NG rumuzlu 90 yaşında, HG nüfus rumuzlu 89 yaşında iki kişi, bunlar karı koca, ölü bulunmuşlar. Ne olabilir alternatif? Eve giren işte ve iki kişiyi öldürüp hırsızlık yapan bir durum olabilir. Artı ikisi işte karbonmonoksit zehirlenmesi gibi bir zehirden etkilenip ölmüş olabilir. Ya da ikisi de intihar etmiş olabilir. Bu olayları da görüyoruz. Yaşlı insanlar hani artık bu hayattan gitme vakti geldi deyip intihara yönelip sonra da not bırakıp hayattan gidebiliyorlar. Bu konuyla ilgili basın yayın organlarında pek bilgi henüz aktarılmamış ama birkaç gün içinde konunun ne olduğunu öğreniriz diye değerlendiriyorum. Bir başka olgu Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde yaşanmış, miras nedeniyle deniyor. Oğlan babasını öldürmüş. Yani baba hayattayken hani miras demek ki kavga konusu oldu. Ve baba kestirici aletle oğlu tarafından 31 yaşındaki İHÖ, 64 yaşındaki HÖ'yü, babasını öldürmüş. Şimdi bu çok sıkıntılı bir konu. Şöyle, Türkiye'de hep söylüyorum yayınlarda, bir boşanma davalarında, ikincisi de bu tür miras konularında ama genelde öldükten sonra tabii mirasla ilgili çok ortaya kötülükler çıkıyor. Kardeşler vesaire birbirine çok acı şekilde giriyor. Burada henüz daha hayattayken ortaya çıkmış ve acı bir olay. Yine parayla ilgili bir olay Bursa'nın Kestel ilçesinde yaşanmış. Şaban Kurt diye 55 yaşında iki çocuklu birisi Selami Kurt tarafından 61 yaşında, o da kardeş yani abisi öldürülmüş. Selami Kurt alkol alıyormuş şeftali bahçesinde ve borç para almış tefeciden. Sonra kardeşinden para alıp o parayı ödeyince borcu kapanmış ama Şaban Kurt da abisinden hani borcunu öde diye sürekli baskıda bulununca şahsı av tüfeğiyle öldürmüş. Eylül 2023'te iddianamede hazırlanmış. Bursa 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılama başlamış. İfadesinde de şunu demiş. Yani kardeşim beni hani çok rahatsız ediyordu, paramı ver, paramı ver diye. O gün de tüfekle gelince hani ben de korktum, ateş ettim. Öldü mü farkında bile değilim demiş. Şimdi kardeşini öldürdüğü için ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanacak. Ama burada öyküde enteresan bir şey var. Baba Latif Kurt daha önce bunların kardeşini öldürmüş. Yani Şaban Kurt, Selami Kurt kardeşti. Bir de Nurullah Kurt varmış. O da daha evvel baba tarafından öldürülmüş. Hani baba cezaevinde mi? Hayır, o da dışarı çıkmış. Türkiye'de bu tür kişilerin birden fazla şansı oluyor. Yani aslında bir yakınınızı öldürdüğünüzde ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanırsınız ve uzun yıllar cezaevinden çıkamazsınız. Batı'da da bu böyle. Türkiye'de ama insanlar bir şekilde dışarı çıkabiliyor. Burada tabii alkolün etkisi de var. Alkol süperego dediğimiz denetimi ortadan kaldırıyor. Bu Freud'un ortaya koyduğu it, yani yaşama içgüdüsü, yeme, içme, üreme, ırkın devamı gibi şeyler. Ego görünür durumumuz, süperego da denetim. Alkol denetimi ortadan kaldırdığı için daha cüretkar ve cesur hale geliyoruz ve burada ölümde bu da etkili ama cezayı azaltıcı bir unsur değil. Ceza normal olarak verilecek. Selami Kurt'un kardeşi Şaban Kurt'u öldürmesi olayında Şaban Kurt'un iki çocuğu vardı. Yani abisine borç verdi, karşılığında öldü. Babası da zaten kardeşlerini daha önce öldürmüştü. Acı bir aile faciası silsilesi. Acı diğer bir olay İzmir'in Çeşme ilçesinin Ildır mevkiinde olmuş. Ömer Çakır diye birisi gece tüple dalış yapmış. Bu dalışlar genellikle iki kişi birlikte yapılır. Buddy denir ona, eşlik eden kişi. Birisi çıkmış, birisi çıkamamış. Şimdi cenazeyi, cesedi arıyorlar. Muhtemelen hayatını yitirmiştir. Bir bölgede takılmış kalmış olabilir ama çok önemli bir durum. Tüplü dalış ölümleri teknik bir ölüm olduğu için otopsisi de kolay değil. O nedenle hani hemen İzmir'de normal bir otopsi prosedürüne maruz bırakılmaz. Öncesinde radyolojik görüntülemeler falan da yapılır ve bu konuyla ilgili daha tecrübeli ekipler davet edilir. Dalış ölümü otopsisinde neden ölümü oluştu ortaya koymak için. Çünkü ileride hani itham edilecek birileri varsa o teknik neticelere ulaşma şartı olduğu için. Son olguda Zonguldak Ereğli'de Bartu Can'ın öldürülmesi, 32 yaşında. Kenan Alagöz diye birisi var ve Öldüren Kenan Alagöz. 48 yaşında da M.Ö. olayın tanığıymış. Olay 10 Eylül 2023'te olmuş. 1 Mart'a kadar hiç konu konuşulmamış ve Bartucan öldürülmüş. Kim öldürdü diye jandarma ararken yani yaklaşık 6 ay 7 ay geçmiş. 1 Mart'ta M.Ö. arıyor Kenan Alagöz'ü, hani işte o gün öldürdün ne yaptın falan diye. 5 Mart'ta da gidiyor itiraf ediyor. İşte ben olayı gördüm. Kenan Alagöz Bartucan'ı öldürdü diye ve akabinde de işte Bartucan da öldükten sonra işte olay da ortaya çıktıktan sonra Kenan Alagöz de ifade vermiş. Hani önce havaya ateş etmiştim. Sonra ikinci kere silah patladı. O ara Bartucan öldü diye. Burada itirafçı M.Ö. olaydan ucuz kurtulmuş. Çünkü aslında Kenan Alagöz bu olayın tanığı olduğu için ve bir tanık da her zaman sonra gidip konuşacağı için neden? Çünkü M.Ö. korkuyor. Neden bu suçu itiraf etmedin, bildirmedin diye o da yargılanacak. Yardım yataklığa girecek. Bundan kurtulmak için 6-7 ay sonra arayıp hani git teslim ol hani falan diye telkinde bulundum diyor. Neden hani daha önce itiraf etmedim, kendime sorup duruyorum falan diye kendi suçunu ortadan kaldırmaya çalışmış. Ama burada Kenan Alagöz bunu öngörseydi M.Ö'yü de öldürürdü. Yani Bartucan'ı öldürmüş 32 yaşındaki. M.Ö. de bunu gördü. Bir gün bunu söyler, onu da öldürürüm diye değerlendirirdi. Değerlendirmemiş. Sonra 1 Mart'ta itiraf etmiş M.Ö. ve 5 Mart'ta da Kenan Alagöz tutuklanmış. Ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanacak. O da işte kendini kurtarmak için havaya ateş ettim, yanlışlıkla patladı demiş. Burada da bir alkol kullanımı var. Hani neden ölüm ortaya çıktı vesaire, sıkıntı neydi? O bilgiler basın yayın organlarında yok. Ama burada şaşırtıcı bilgi diye basın yayın organlarının verdiği hiç önemli bir bilgi değil. Hani cenaze törenine M.Ö. de katıldı. Hani hem öldürüyorlar hem cenazesine katılıyorlar diyor. Dikkat çekmemek için katılmıştır. Onda bir sorun yok. Bir de küçük yer oralar. Zonguldak'ın Ereğli ilçesi. Ama işte M.Ö. de bunu izah etmiş. Yani tanıdığımız bir aileydi. Cenazesine katıldım demiş. Ama Kenan Alagöz 7 ay sonra ben bu işten kurtuldum diye değerlendirirken bir itirafla cezaevine girmiş ve cinayet işlediği ortaya çıkmış oldu. Hep söylüyorum. Hani iki kişinin bildiği sır değildir. İnsanlar güveniyor, birbirine söylüyor ya da işte birlikte bir eylem gerçekleştiriyorlar. Sonrasında işte diğer taraf ya korkuyor ya ağzı gevşek olduğu için dillendiriyor.
Ve işte burada da MÖ hani cinayet işleyen olmadığı için rahatlıkla gidip anlatmış. Hani o yardım yataklıktan yargılanır ama anlattığı için de indirim alır. Ben bu işten hani en az zararla kurtulurum ama Kenan Alagöz de bu sayede hani cezasını çeker diye değerlendirmiş ama Zonguldak Ereğli'de bu olmayacak ama bunu işte Güneydoğu Anadolu bölgesinde yapsaydı MÖ bence aile fertleri o şahsı öldürürdü. Hani gittin itiraf ettin, işte abimiz de senin yüzünden cezaevine girdi derlerdi. Bu da bölgeler arasında davranış farkları, yani Türkiye'nin Trakya'sı, kıyı Ege'si ve Batı Karadeniz'i ile Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi arasında davranış özellikleri arasında çok fark var. Hani bazı bölgelerin insanları hep mağdur oluyor, bazı bölgelerin insanları da hep suç işleyen fail oluyor. Ben 93'ten bu yana adli tıp alanında olduğum için hani hangi bölge insana ne eylem yapar, bir suçun mağduru mu olur, işleyeni mi, faili mi olur? Artık bir tecrübeye sahip oldum. Benim gözümde hani belli iller hep suçun mağdurudur. Belli bölgelerde hep suçun işleyenidir, failidir olarak bir şablon oturmuş vaziyette diyorum.